Arkadaşlar herkese merhaba. Ben Mr. KOL. Arkadaşlar bugün size yine dirsekle alakalı birkaç fikir daha vermek istiyorum. Şimdi biliyorsunuz dirseğimizin ağrısı eğer ki ortopedik bir sakatlık değilse, sadece bir ödem oluşmaysa veya iltihaplanmışsa o bölge zorlamadan kaynaklı, bunun ağrısı bazen uzun süre geçmeyebiliyor. Bunu da zannediyorsunuz ki mesela ortopedik bir ağrı olabilir, yani kıkırdakta bir sıkıntı olabilir diye korkuya kapılıyorsunuz. Ama bazı ağrıların sebebi oradaki iltihabın uzun süre dağıtılamamış olmasından da ileri geliyor. Yani burada bir dolgunluk hissi yaparken böyle bir ağrı hissi falan olduğunda bunun geneli bazen oradaki iltihabın dağıtılamamış olması, vücudun orayı henüz dağıtmamış olmasından ileri geliyor. Bu da sizi uzun bir süre hala kolunuzun ağrıdığı ve baskı hissiyatını devam ettiriyor. Bu da sizi her zamanki gibi korkutmaya devam ediyor arkadaşlar. Benim bununla ilgili de küçük bir önerim olacak. Eğer ki bu iltihabı normal vücut kendi kendine dağıtamıyorsa sizin yapmanız gereken birkaç şey var. Birincisi arkadaşlar, burayı yani uzun süre bir masajla, yani günlük olarak bunu bir periyot haline getirin. Böyle bir hafta falan, 2 hafta burayı sürekli elinizle ya da bir masaj aleti varsa böyle titreştirerek bütün bu bölgeleri içten de yapın tabii bunu. Çünkü içten de onu hissediyorsunuz. İki tarafı da masajla sürekli ovalayın. Bir ikinci hareket ise arkadaşlar, dirseğinizi bir ağırlık alarak, örneğin mesela diyelim elinizde şöyle bir hani döküm bir beşlik var. Sadece dirseği oynayacak şekilde, yani dirseğiniz oynayacak şekilde bunu çevirin. Ve bunu tersine doğru çevirin arkadaşlar. Bunu tersine çevirdikçe hem böyle hem böyle bu şekilde günlük bunu periyot haline getirirseniz eğer size çok işinize yarayacak. Buradaki ödemi dağıtmasına çok yardımcı olacak ve bir süre sonra bu ağırlığı hissetmemeye başlayacak. Yani ağrı hissetmemeye başlayacaksınız. Daha önce dedim ya size mesela ense triceps'te çalışırken çalışamıyorsanız eğer önce alna triceps'i geriye doğru çalışın, ondan sonra çalışın demiştim. Onun bir sebebi de oradaki ödemi ufak ufak dağıtıyor olması. Yani farklı açı, farklı şeyler oradaki ödemi dağıtabiliyor. Ama bu riske girmeden daha farklı yöntemlerle bu ödemi dağıtabilirsiniz arkadaşlar. Yani dediğim gibi dirsek hareketleriyle ufak bir ağırlıkla, boş değil ama çok hafif, yani çok ağır olmasın, yani şu 2-2,5 kilolukla falan olsun. Veya dediğim gibi ek olarak veya tek olarak masajla o kolunuzu uzun bir süre ovalayın. Geçtiğini yavaş yavaş göreceksiniz arkadaşlar. Eğer ki dediğim gibi ortopedik bir sıkıntı yoksa arkadaşlar. Şimdilik bu videom bu kadar. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Videolarım devam edecek. Ben Mr. KOL.